Ankaragücü takımı ligin Ömer Hoca ile beraber geldikten sonra yeni neslin iyi teknik direktörlerinden oyun ve oyuncuyla ilgilenen bir değişimin içinde oyun kurmaya çalışıyorlar. Merkezde, orta sahada çok hareketli, rotasyonlu oynuyorlar. Önde de hareketli ve rakip arkası koşu yapan oyuncuları var. Biz burada 3. bölgede nasıl baskı yapacağız duran oyunda? Akan oyunda ikinci bölgede neler yapacağız? Ve topa sahip olduğumuzda da <clears throat> hangi organizasyonları yapacağız? Bunların üzerine çalıştık. Bazen çalıştıklarının karşılığı da olamayabiliyor. Şöyle, zemin bir kere çok kötü. Futbolun kalitesini daha iyi arttırabilmemiz için sadece burası ilgili diyorum. Genel olarak bunun üzerinde biraz yoğunlaşmak gerekiyor. İki takım adına da kötü. Yani iki takım da oynamaya çalışıyor çünkü. Bunun kalitesini arttırabilmek için bu zeminlerin daha standart hale gelmesi gerekiyor. Kazanmak için gelmiştik ama bugün itibariyle bu gerçekleşmedi. Trabzonspor taraftarına teşekkür ediyorum. Buraya geldiler. Her zaman her yerde takımlarını destekliyorlar. Ankaragücü taraftarına da bir parantez açmak lazım. Onlar da senelerdir bu kültürü, taraftar kültürünü burada çok etkin bir şekilde kullanıyorlar. Onları da tebrik etmek lazım. Biz 13 maç lig artı Avrupa Kupaları ve Süper Kupa ile beraber 22 müsabakayı bugün itibariyle bitirdik. Ve 5 haftalık bir süreç var. Bu bir ara değil, 13 haftadan sonra verilen bir ara. Devre arası daha olmadı. Biz bu arada özellikle bu 22 maç artı lig sürecinde oyun, oyuncu üzerinden SWOT analizini yapacağız. <clears throat> Artılarını, eksilerini, güçlü güçsüz yanlarını masanın üzerine yatıracağız. Biraz oyundan, toptan, futboldan uzak kalıp bir haftaki süreçte tekrar enerjimizi yukarı çekip bu analizleri yapıp arada tekrarlarımızı yaparak planlarımızın üzerinden bir daha geçerek, oyuncunun üzerinden biraz daha geçerek tekrar <clears throat> ilk devrenin sonuna kadar, 18. maça kadar genel bir durumuna bakıp genel bir değerlendirme takım üzerinden yaparız. Trabzonspor'un olduğu her yerde yarış vardır. Bugün Trabzonspor ligde yarışacaktır 13. hafta. Bazı takımlar dalgalanır. Biz, yani şöyle tarif edeyim. İyi miyiz? Çok iyi miyiz? Değiliz. Kötü müyüz? O da değil. Böyle arada giden bir durumumuz var. Bunu daha yukarı nasıl çekebiliriz? Fiziksel, taktiksel ve zihinsel olarak hem çalışmalarını oyun oyuncu üzerinden yapacağız. Sabırlı, daha iyisini yaparak kalitemiz var. Bunu en iyi şekilde daha iyi yansıtmaya çalışacağız. Her iki takımın oyuncularının da iyi niyetlerinden dolayı, mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Ankaragücü'ne başarılar diliyorum. 3 sezon diyorum. 3 oyuncum sezon başı oynayan bank oyuncu. Edin Visca, Bruno Peres ve Dorukhan devreye kadar bizimle beraber, hatta Dorukhan sezonu kapattı. Yani bunlar bizim 11'in oynayan 3 oyuncu. Bruno ile Edin Visca bizim için yeni bir transfer olarak bu arada zaten bizim takımımızın içine katılıp kalitemizi daha yukarı çekecek. Zaten pozisyonel sıkıntılar yaşamıştık. Yabancı sayısına bakarak Yeni oynattığımız oyuncuların performanslarına bakarak, bugün Naci oyuna girdi. Bunun antrenmanlarda son zamanlarda mesajını veriyordu. Doğru etkili durumlar oluşturdu. Diğer oyuncularımız da var. Kadro kalitemiz var. Çok oyuncuya ihtiyacımız yok. Aslında oyunu daha iyi nasıl yapabiliriz? Takımımızın durumuna göre, bütçesine göre, yabancının sayısına göre yerli veya yabancı değerlendirmesini yapacağız.